Kıymetli arkadaşlar merhaba. Ee, bugün motosikletimizin e, granajında e, plastik aksamında oluşan e, kırıklar var. Onları tamir edeceğiz. Daha önce de olmuştu bu kırıklar. Bakın buraları görüyorsunuz. Hızlı yapıştırıcıyla karbonatla falan yapıştırmıştık ama pek sağlıklı olmadı. Tekrardan koptu. E, şurası şuradan gibi. Bunlar montaj vidalarının geldiği yerler buralar. Çok adi bir plastik bu plastik. Yani markayı şöyle göstermeyeyim ama Çin motorlarının genelde hemen hemen aynı. Yani çok çabuk kırılıyor, çok çabuk çatlıyor. Zaten çatlaması yeterli. E, motorun giderkenki yapmış olduğu titreşimden dolayı o çatlak giderek büyüyor, hemen kopuyor orası. E, şurada da var bir kırık. E, buraları e, plastik kaynağıyla e, plastik e, kaynak makinesine tamir etmeyi deneyeceğiz. E, İnşallah sağlıklı olur. İlk önce kalıntıları bir temizleyelim. Şuradaki kırılan vida direğinin yerine e, şöyle bir parça bulduk. Şimdi şu şuraya göre şurayı ayarlayacağız. Oyacağız bunu buraya oturacak şekilde. Ondan sonra plastik kaynağıyla kaynatacağız. Hemen hemen oturdu. Ufak tefek belki rötuş gerekebilir. E, kenarlarını ayarlayacağız. Ondan sonra plastik kaynağıyla parçamızı oraya alıştırdık. <clears throat> Şu şekilde takıyoruz. Böyle kaynatmadan da durabiliyor. Ama tabii ki kaynatmamız gerekiyor yüzde yüz. E, burayı yapacağız. Daha sonra diğer taraflara geçeceğiz. E, gördüğünüz gibi parçayı bakır tellerle eriterek buralara kaynakladık. E, şurada da bir şu kulak kısmı karşı tarafın e, şurası da kopmuştu. Buraya da bir parça yaptık, alıştırdık. Bunu da kaynattık buralara. E, şimdi bu aradaki kalan boşlukları şöyle göstereyim. Şu arada kalan boşlukları güzelce tekrar şeyle dolduracağız. E, karbonatla hızlı yapıştırıcıyla dolduracağız buraları. O donacak. Daha sonra bizim para yapıp boya yapacağız.
Motosikletin parçalarını kaynatırken e, çekemedim çünkü e, çalıştığım alan çok dardı. Kameradan gözükmüyordu. E, şimdi nasıl kaynattığımı göstereceğim. E, şöyle bir bakır, bakır tel alıyoruz. E, kabuğunu soyuyoruz. Daha sonra şu şekilde büküyoruz. Aynı zımba teli yapar gibi. Ondan sonra şu şekilde kesiyoruz. Şu şekle getiriyoruz. Ee, bu lehim tabancası normal e, kablolar lehim etmek yapmak için kullanılıyor. Bunun şu uç kısmını söküyoruz. Şunu bunun şunları tamamen sökelim, yine göstereyim. Şöyle ucuna takıyoruz. Pensenin ölçüsünü de yaparsanız hemen hemen denk geliyor. Ee, bunu takıyoruz. Daha sonra e, yapıştırmak istediğimiz parçaları yan yana getiriyoruz. Tetiğine basıyoruz. bir iki saniye içerisinde e, hemen gömülüyor. E, böyle birkaç saniye bekliyoruz ki o plastiğin tekrar soğuması için. Sonra çekiyoruz. Bir tane daha yapayım. Şöyle ucuna takıyoruz. Şuraya bir daha yapalım. Şöyle göstereyim. Tetiğe bastım. Isıtmaya başladı. bir iki saniye içerisinde ısıtıyor. Çok fazla bastırmayın. Arka taraftan çıkar. bir iki saniye bekliyoruz soğuması için. Çekiyoruz. Çıkıyor. Şimdi bunu biraz bekliyoruz soğuması için. Daha sonra bu uçları kesiyoruz. Ee, çok sağlam oluyor. Yani kolay kolay kırılacağını düşünmüyorum. Ve çapraz yapabilirsiniz, yan yapabilirsiniz. O çalışacağınız, yapacağınız parçaya göre değişir. Arka taraftan yapmanız gerekiyorsa arkasından da yaparsınız. Ama mesela bunun iç tarafından yaptınız diyelim. Dıştan gözükmesini istemiyorsunuz. Bu şekilde gayet güzel ve sağlam oluyor. Yani bayağı sağlam oluyor diyebilirim. Daha sonra şuraları e, penseyle veya işte bir yan keskiyle falan dibinden kesiyorsunuz. İşlem bitmiş oluyor. Zımpara işimiz de bitti. Şöyle tekrardan göstereyim. Şuralarını doldurduk karbonatla, hızlı yapıştırıcıyla. Daha sonra düzelttik. Şurayı da şu şekilde yaptık. Düzelttik. Şimdi e, sprey boyayla buraları boyayacağız. Daha pürüzsüz olsun, hiç pürüz olmasını isterseniz e, çelik macunu çekebilirsiniz buraya. Daha sonra tekrar bir zımpara yaparsanız hiç pürüz olmaz. Belli bile olmayabilir yani. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Buralar zaten şeyde arada kaldığı için çok gözükmüyor. E, şimdi kendi boyasına uygun bir boyayla, mat siyah boyayla boyayacağız. Ondan sonra montaj edeceğiz. Tamir ettiğimiz yer şurası. Ve şu ön taraf arada kalıyor. Ama oralar olmayınca titreşim yapıyor. Tabii çok ses yapıyor.